Karabağ Azerbaycan'dır. Karabağ artık ana vatanıyla kucaklaşmış, otuz yıllık hasret son bulmuştur.
Tarihi Karabağ Zaferi'nin üzerinden tam bir yıl geçti. kırk dört gün süren Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda dünya ülkeleri yaşananlara sessiz kaldı. Azerbaycan'ın yanında tek bir ülke vardı. O da kardeş ülke Türkiye. Savaşta Azerbaycan'ı yalnız bırakmayan Türkiye, Karabağ'ın ayağa kaldırılmasında da aktif rol aldı.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'deyiz. kırk dört gün süren tarihi Karabağ Zaferi'nin ardından bölgenin Türk şirketler tarafından yeniden inşa edilme sürecini anlatacağız bu bölümde.
Karabağ'ın ihya edilmesi için yapılacak çok iş vardı. Ama bunlardan en önemlisi yol, su, elektrik, doğalgaz, peyzaj ve ulaşım gibi donanımların hayata geçirilmesiydi.
yirmi birinci yüzyılın en haklı savaşı olarak kabul edilen Dağlık Karabağ'daki topraklarını yeniden özgürleştiren Azerbaycan, yeniden yapılanma sürecinde de altyapıyı öncelikli hale getirdi.
Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı topraklarda inşa ettiği ilk havalimanı olan Fuzuli Havalimanı en yüksek uluslararası standartlara uygun olarak sekiz ayda uçakları kabul edecek hale geldi. Otomatik sistemlerle donatılmış, uluslararası sivil havacılık ve taşımacılık standartlarına uygun kontrol kulesine sahip havalimanının inşaatında Türk şirketleri yer aldı. Ayrıca Ahmetbeyli, Fuzuli, Şuşa ve Ahmetbeyli Horadiz Mincivan Abent Karayolu'nun da temeli atıldı.
Biliyorsunuz yol inşaatlarının önemli bir kısmında e, zaten Türk firmaları var. E, yani bunda da şöyle şaşılacak bir şey yok. Hani zaten bu konularda dünyadan birkaç ülke saysanız Türkiye bunlardan biri. Dolayısıyla müteahhitlik konusunda çok ciddi bir tecrübemiz var ve o işte burada da bir şekilde e, hayata geçiyor.
Karabağ'da temeli atılan bir başka proje ise Zengilan Akıllı Tarım Kampüsü oldu.
Çok ciddi bir tarım potansiyeli var. E, onu değerlendirmek istiyorlar ve haklı olarak da işte ilk baktıkları adreste biziz. E, yani neticede çok büyük bir tecrübemiz var, tarım tecrübemiz. İşte tarımın finansmanı konusu var, inşallah Ziraat Bankamız çalışacak. E, bunlar bir tarafta, bir de tabii endüstri tarafında, üretim tarafında da e, burada hem çok ciddi fırsatlar var, e, hem de aslına bakarsanız bir ihtiyaç da o anlamda var. E, inşallah bu alanda da ilişkiler hızlı bir şekilde e, gelişecek.
İşgalden kurtarılan Karabağ'da çalışmalar henüz bitmedi.
otuz yıllık süreçte Karabağ'daki binlerce iş yeri, konut ve tarihi yapı Ermenistan ordusu tarafından harap edildi. Milyarlarca dolarlık zararın olduğu Karabağ'ın yeniden restorasyon sürecinde ise savaşta Azerbaycan'a destek veren Türkiye ve Macaristan gibi ülkeler olacak.
Şehirlerin kurulması lazım. Ee, kurulacak şehirlerde altyapı ihtiyaçları var, kanalizasyonu, elektriği, suyu vesairesi. Yani burada gerçekten çok e, yapılacak çok iş var ve Türk firmalarına da o anlamda burada çok ihtiyaç var. Ee, dediğim gibi burada bütün mesele o Türk firmalarının zaten bugüne kadar olan büyük tecrübelerini e, buraya yansıtmak.